Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bu benim ilk videom. O yüzden ses ya da teknik başka problemler olursa şimdiden hakkınızı helal edin. Sizlerden ricam videomu sonuna kadar izleyip tefekkür etmeniz, yani düşünmeniz, araştırmanız ve Allah'ın izniyle imanınızı arttırmaya çalışmanızdır. İlk videomu iman üzerine çekmek istedim. Çünkü iman her şeyin temeli. Kıldığımız namazlardan, tuttuğumuz oruçlardan, gittiğimiz hac, verdiğimiz sadakalar, birine gülümsememizin bile makbul olabilmesi için iman şart. Bugün videomda iki temel şey, iki temel şey üzerinde durmak istiyorum. Bunlar benim çevremde ne yazık ki çok fazla gördüğüm ve üzüldüğüm, düzeltmemiz, bilmemiz gereken şeyler. Birincisi iman. İkincisi ise inkar etmek ile günahkar olmak arasındaki fark. Sizler de fark etmişsinizdir ki arkadaşlar, bu son zamanlarda inanmayan özellikle genç nesil çok fazla. Ama asıl problem şu ki, ben şunu gördüm en azından, inandığını zanneden, hatta senelerce inandığını zannedip öyle yaşayan, kendinin mümin olduğunu düşünen, ibadetlerini yapan ama imansız olduğunu bile bilmeyen çok kardeşimiz var. Bildiğimiz üzere imanın altı tane şartı var. Bunları asla ama asla kendimize göre değiştiremeyiz ve bazılarına inanıp bazılarına inanmıyoruz diyemeyiz. İmanın altı şartının hepsine de tamamen inanmamız gerek. Ama ben etrafımda görüyorum ki imanlı olduğunu düşünen ama bilerek ya da bilmeyerek imansız olduğunu bile farkında olmayan birçok kardeşimiz var. Dediğim gibi bunlar ibadetlerini de yerine getiren kardeşlerimiz. Vereceğim örnekle ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bildiğimiz gibi imanın altı tane şartı var. Bunlar Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman ve kadere iman. Mesela bir örnek verelim. Bir kişi ben hepsine inanıyorum dese ama Kur'an-ı Kerim'deki bir ayete inanmasa, inkar etse iman etmiş olmaz. Ve yine diyelim ki bu kişi hepsine inandığını zannediyor fakat faiz haram olur mu? Faiz haram değil dese o kişi iman etmiş olmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açıkça faizin haram olduğu bellidir. Ya da şöyle diyelim, bir kişi çok alkol alıyor, çok içiyor olabilir ama alkol almak günah değil ya da Kur'an'da öyle bir şey yazmıyor dese yine dinden çıkmış olacaktır. Dinden çıkmasının sebebi alkol alması değil arkadaşlar. Alkolün haram olduğunun Kur'an-ı Kerim'de yazmadığını söylemesi, yani inkar etmesidir.
Başka bir örnekle bizim tüm peygamberlere inanmamız lazım. Hazreti İsa Hristiyanların peygamberi, bizim peygamberimiz değil, ben inanmıyorum dese yine dinden çıkmış olacaktır. İman aslında çok ince bir çizgidir. O yüzden bir Müslümanın namaz kılmaktan, oruç tutmaktan yani ibadet etmekten önce ilk yapması gereken ve ilk öğrenmesi gereken şey imandır. İmansız olarak istediğiniz kadar namaz kılın, oruç tutun, salih amel işleyin ama iman esaslarından birine bile inanmıyorsanız yaptığınız ameller size fayda vermeyecektir. Açıkça şöyle bir örnek verelim ki kafamıza daha net oluşsun. İki kişi düşünün. Biri Kur'an-ı Kerim'deki tüm günahları işliyor. Adamı öldürmek, zina etmek, alkol içmek, faiz hepsini yapıyor. Ama diyor ki ben bunları yapıyorum. Evet nefsime uyuyorum ama hepsi Kur'an-ı Kerim'de yazıyor ve gerçek. Hiçbirini de inkar etmiyorum. Allah neyi emrettiyse hepsini biliyor ve inanıyorum. Fakat nefsimden dolayı günah işliyorum dese. Diğer bir kişi de tüm ibadetlerini yapsa, sabah akşam namaz kılsa ama eşcinsellik günah değil Kur'an'da yazmıyor ya da ben Hazreti Musa inanmıyorum ya da Kur'an'da alkol ile ilgili ayet yok. Bunun gibi inkarı götüren bir şey yapsa ya da dese ama tüm ibadetlerini yapmaya devam etse ve ikisi de bu inançları üzerine ölse, ilk bahsettiğimiz kişi imanlı şekilde ölür. Evet, tüm günahları işledi ama imanlı şekilde öldüğü için günahkar mümin olarak ölür. Rabbim dilerse tüm günahlarını affeder ya da o kişi günahlarınca azap eder. Ama öyle ya da böyle inkar etmediği için cennete girer. Diğeri ise ne kadar ibadet etmiş olsa da inkarından dolayı kafir olarak ölür ve ebedi cehennemde kalır. İşte iman aslında bu kadar önemli kardeşlerim. Ben demiyorum ki tüm günahları işleyin. Sadece aradaki farkı anlatmak istiyorum. İkinci olarak da şunu ayırt edemiyoruz. Günahkar olmak ile inkar etmek aynı şey değil. Günahkar olabilirsin. Hatta tüm evreni dolduracak kadar günahkar olabilirsin. Hatta ve hatta dünyanın gelmiş gelecek en günahkar insanı sen olabilirsin. Ama inkar etmiyorsan, imanın bu altı şartına da kalpten inanıyorsan ve diyorsan ki evet günahım var ama hiçbirini inkar etmiyorum, altı şartına da inanıyorum diyorsan işte sen imanlısın demektir. Ama ter, tam tersini düşünün. Dünyanın en hayırsever insanısındır. Tüm dünyadaki camilere, insanlara yardım etmişsindir. Aklına gel, hani gelebilecek dünya kadar sevap yapmışsındır. Ama Allah korusun bu altı şarttan birini inkar etsen, onları da diğer, e, diğer videolarımda detaylıca inşallah anlatmaya çalışacağım. İşte o zaman inkar etmiş olursun ve yaptığın hiçbir amel sana fayda vermez. Eğer tabii ki de öyle ölürsen.
İmanın altı şartı da detaylıdır. Mesela şöyle diyelim. Sen Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum diyorsundur. Ama Kur'an-ı Kerim içindeki ayetleri inkar edersen, böyle değil dersen, mesela faizin haram olduğunu inkar edip faiz helaldir dersen ya da alkol haram değildir dersen, bu gibi örnekleri istersek çoğaltabiliriz. İşte o zaman ne kadar Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum da demiş olsan, sen sadece kendini kandırmış olursun kardeşim. İçindeki ayetleri inkar ettiğin için imanlı olmuş olmazsın ki Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayette ayetlerimizi inkar edenler diye ayetler var. Bunlar sadece Kur'an-ı Kerim ile ilgili örnekler. Bu örnekleri imanın diğer şartlarında da düşünebilirsiniz. İbadetlerinize devam edin arkadaşlar. Bırakmayın inşallah. Sizlerden iki ricam olacak. Birinci ricam şu. Sık sık imanın şartlarını öğrenelim. Nelerdir? Nelere nasıl inanmamız gerekiyor? İman etmemiz gereken şeyler neler? Neyi inkar edersem dinden çıkmış olurum? Bunları adımız gibi öğrenelim. İkincisi de sürekli imanımızı tazeleyelim. Kelime-i şehadet getirelim. Gün içinde, hatta çok fazla kelime-i şehadet getirelim gün içinde. Boş kaldığımız sürece, gezerken, yürürken, çalışırken, yani bol bol kelime-i şehadet getirelim. Bu konuyla tam bu iman ile ilgili bir hadis var. Sizle, sizlerle onu paylaşmak istiyorum kardeşlerim. Hadis şu: Kıyamet yaklaştıkça fitneler çoğalır. Yararlı işler görmekte acele ediniz. Zira yakın bir gelecekte karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortalığı kaplayacaktır. Gece başlarken karanlığın artması gibi olur. Burası çok önemli. Sabah evinden mümin olarak çıkan çok kimse akşam kafir olarak döner. Akşam mümin iken gece imanları gider. Dinini küçük bir dünyalığa satar. Ancak Allah'ın ilimle kalbini dirilttiği kimseler hariç. Hadis bu arkadaşlar. Bundan da anlayacağımız gibi ağzımızdan çıkan kelimeler, dinlediğimiz şarkılar, yaptığımız davranışlar gibi birçok şey dinden çıkmamıza sebep olabiliyor. Dinden çıktığımızın farkında bile olmuyoruz. O yüzden yine rica ediyorum, bol bol kelime-i şehadet getirelim ki imanımızı tazeleyelim. İman şartlarını ise diğer videolarımda anlatmaya çalışacağım inşallah. Benim bu videomda anlatmak istediğim en temel şey, iman hepsinin temeli. İnandığımızı, iman ettiğimizi zannetmeyelim. Öğrenelim ve gerçekten bilip inanıp iman edelim. İmanlı olduğumuzu zannedip kafir olarak ölmeyelim, Allah korusun.
Şimdi gelin bazı kaynaklarda iman ile ilgili aldığım notları sizlerle paylaşayım. Videonun sonunda da yararlandığım kaynakların görselini koymayı düşünüyorum. Alıp okumak isteyen kardeşlerimiz ya da çevresine de göstermek isteyen, paylaşmak isteyen kardeşlerimiz oradan faydalanabilirler inşallah. Kaynakların birinde şunlar yazıyor. İmanın kelime anlamı tasdik etmek, herhangi bir şeye kesin olarak inanmak demektir. Dindeki anlamı ise Peygamberimizin aleyhisselam Allah tarafından haber verdiği kesin olarak bilinen şeylerin doğru olduğuna içten ve yürekten inanmak demektir. İmanda esas olan kalp ile tasdiktir. Bunları kalbiyle tasdik eder, doğru olduğuna yürekten inanırsa bu kişi mümin olur. İmanın rüknü kalp ile tasdiktir. Ayrıca iman bir bütün olup bölünme kabul etmez. Yani inanılması gerekli olan şeylerin bir kısmına inanıp bir kısmını kabul etmemek olmaz. Ayrıca iman ile amel aynı şey değildir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Günde beş vakit namaz kılmak müminlere farzdır. Yani Allah'ın emridir. Namazın farz olduğuna inandığı halde tembelliği yüzünden onu kılmayan kimse dinden çıkmaz. Ancak Allah'ın emrine uymadığı için günahkar olur. İbadet ise imanın bir göstergesidir. Sadece inandım demek yeterli değildir. Kalpteki iman ışığının sönmemesi için ibadet gereklidir. Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmak imanı kuvvetlendirir. İbadet görevini yapmayan kimsenin kalbindeki iman yavaş yavaş zayıflar ve Allah korusun günün birinde sönebilir. İnanmış olan bir kimse dinin kesin olan hükümlerinden herhangi birini inkar edici söz ve davranışlarda bulunmamalıdır. Mesela dini hükümlerde olduğu kesin olan namaz, oruç, hac ve zekat gibi bir hükmü inkar eden kimse Allah korusun imanını kaybetmiş olur. Çünkü dinin hükümleri bir bütündür. Bunlardan birini inkar etmek demek, hepsini inkar etmek demektir. Başka bir kaynakta da bu bilgi, şu bilgiler yazıyor kardeşlerim. İman, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allahu Teala tarafından getirip tebliğ buyurduğu, bildirdiği şeylerin tamamını kabul ve kalbi ile tasdik etmektir. İmanın şartları Allahu Teala'ya inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna inanmak, kadere, hayır ve şerrin Allah'ın bilip dilemesi ve yaratmasıyla olduğuna inanmaktır. İman bu altı şartından birini kabul etmeyen hepsini inkar etmiş sayılır.
Arkadaşlar az önceki şeyleri sizden tekrar tekrar rica ediyorum. İman altı şartını da araştırın. Ben diğer videolarımda da inşallah anlatmaya çalışacağım. Allah'a, meleklerine, kitaplara, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye, kadere, hayır ve şerrin Allah'ın bilip dilemesiyle olduğuna nasıl inanmam gerek, neleri bilmem gerek, neleri yaparsam inanmış olurum ya da hangi davranışları yaparsam inanmamış olurum, inkar etmiş olurum. Bunları araştıralım ve gün içinde bol bol kelime-i şehadet getirelim. Kelime-i şehadetin okunuşunu ve Türkçe anlamını da inşallah açıklama kısmına yazacağım. Videoyu beğenip paylaşalım, başkalarının da görmesine vesile olalım. Unutmayın arkadaşlar, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Rabbim bizlere de sizlere de iman ile ölmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.